Sonraki işlemimiz monografimizde yedi numaralı işlem sekiz dokuz tarihinde Ahmet Arif Parakende müşterisi aşağıdaki ihtiyaç listesinin satışı yapılmıştır. E, parakende müşteri gelmiş ve direkt bir satış yapmışız. Ödemesi nakit olarak alınmış. Kop dört numaralı faturayı kesmişiz. E, bu işlemle ilgili belgeyi düzenli, düzenleyeceğiz. Satış faturalarımızı bir açalım. Satış faturalarımızdan işlemimizi yapacağız. E, satış faturalarımızda e, Ahmet Arif müşterisine bir fatura düzenleyeceğiz. Bu şekilde işlemimizi yapacağız. E, programımızı açalım. Burada satış faturası modülümüzü kullanacağız. Direkt oradan satış faturasını keserek ürün çıkışını yapacağız. Şöyle fatura kısmından satış faturasını açıyoruz. Buraya e, bir tane satış faturası ekliyoruz. E, faturamızın serisi K O P, K O P sıfır dört ile e, bitiyor. Müşteri Ahmet Arif e, müşterisi. Buradan firma yönetiminden, müşteri yönetiminden, e, kişi yönetimi olarak, yani bir şahıs olduğu için kişi ekle olarak kullanıyoruz. Burada e, kişinin e, adını, soyadını, e, bilgilerini buraya dolduruyoruz. Ahmet, soyadı Arif, bizim için e, genel bilgilerini yazmamız yeterli. E, adres bilgisini yine buradan alalım. Atatürk Caddesi No sekiz yüz doksan. Öncelikle kaydetmemiz gerektiğini söylüyor. Adres bilgisini yazalım mutlaka. Atatürk Caddesi No sekiz yüz doksan e, olarak yazacağız. İstanbul, İstanbul, buradan da Beylikdüzü. İstanbul Beylikdüzü'nü seçeceğiz. E, kaydet dediğimizde ilgili firmanın e, adı soyadı, yani kişinin adı soyadı, adresi e, seçilmiş oldu. E, buradan ticari bilgiler kısmından kimlik numarasını, vergi numarasını, bu bilgileri yazacağız. Kimlik numarasını dolduralım. Kişinin kopyaladık. Kimlik numarasını yazdık. Vergi dairesi neymiş? Beylikdüzü. Bunu yazalım. Beylikdüzü daha önce yazdığım için burada çıkıyor. E, muhasebe ile ilgili bilgilerde şimdi bu kısmı kaydedelim. Kimlik no formatı hatalıdır dedi. Burada e, benim kullanmış olduğum tabi e, numaralar, birbirini takip eden numaralar o yönüyle kabul etmiyor. O kısmı şöyle vergi no kısmına aktaralım. Oradan işlem yapalım. E, şöyle bir bakalım, kaydet diyelim. Hata verecek mi? Evet, hata vermedi. Kaydettik. Muhasebe bilgileri kısmına da buraya da üç yüz yirmi e, üzerinden hesabını, pardon özür dilerim, yüz yirmi üzerinden hesabını açacağız. Bizim mal sattığımız firmalar yüz yirmi hesaba gönderiyorduk muhasebede. Hesap planı açıyoruz. Burada e, yüz yirmi nokta sıfır bir. Yine ürün sattığımız için, P V C ürünler sattığımız için bu kod üzerinden açacağız. üç numaralı e, hesabımız olacak. yüz yirmi sıfır üç olacak. Şöyle bir kişi yönetiminden e, müşteri kodu kısmını da vermeyi unuttuk. Onu da düzeltelim. yüz yirmi sıfır bir sıfır sıfır üçe gidecek. E, burada da hesap planında yüz yirmi sıfır bir sıfır sıfır üçe Ahmet Arif kişisi gidecek. yüz yirmi sıfır bir sıfır sıfır üç Ahmet Arif. Bir cari hesap kodumuz oluyor. Bir de muhasebe kodumuz oluyor. İkisi birlikte birbiriyle eş olarak çalışıyor burada. Burada müşteri olduğu için alıcılar hesabı yüz yirmi sıfır bir e, üzerinden e, hesap oluyor. Ve şimdi burada tali hesap olarak ana hesap bıraktığımız için olmadı. Tali hesap olarak düzeltiyorum ki buraya hesap olarak gelsin sıfır sıfır üç yüz yirmi sıfır bir sıfır sıfır üç. Bakın buraya şu anda geldi. yüz yirmi sıfır bir sıfır sıfır üç olarak hem alacak hem de borç tarafına seçip kaydet diyoruz. Muhasebeleştirme işlemlerinde bunları kullanacağız. Burada P V C kapı kolu, pencere kolu, menteşe, pencere menteşesi, kapı menteşesi ve montaj olarak montajda burada değişik olarak eklenmiş. Bunu da yapalım. Bununla beraber yapacağız. Müşterimiz Ahmet Arif seçtik. Faturamızın tarihi sıfır sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi iki peşin ödenecek. Ee, burada açıklama kısmına Ahmet Arif parakende pa, perakende satış. Şöyle doğru bir şekilde yazalım. Pera, perakende satış. Buradan ürün ekle diyerek ürünlerimizin dökümünü yapıyoruz. P V C kapı kolu buradan seçtik. iki adet. Evet. E, birim fiyatı da yazalım. yirmi liradan satışı gerçekleşmiş. Ürün ekle diyorum. P V C pencere kolu. P V C pencere kolu dört adet. Şöyle on beş liradan gerçekleşmiş. Ürün ekle diyorum. E, P V C kapı menteşesi. Kapı menteşesi dört adet. Şöyle birim fiyatımız on iki buçuk liradan. P V C pencere menteşesi. P V C pencere menteşesi on iki adet.
on liradan satışı gerçekleşmiş. İlaveten bir de montajla ilgili bir hizmet işimiz var. Bunu da hizmet ekle diyerek yapacağız. Burada montajla ilgili hizmetimizi açacağız. Burada montajın ilgili hizmeti bulunmuyor. Bunu ekleyeceğiz. Buradan yine müşteri yönetiminden, özür dilerim, e, ürün yönetiminden hizmet yönetimini açarak ekleme yapabiliriz. Burada ilgili hizmetlerimiz vardı. Buraya ekle diyoruz. E, koda montaj diye yazmamız yeterli. Montaj geliri burada neydi? Gelir oldu. Montaj geliri olacak. Birim adet, e, burada K D V oranımız yüzde on sekiz olarak, e, gelir olarak ekleyeceğiz. İlgili muhasebeyi sonrasında tanımlama yapacağız. Kaydet dedim. E, yine faturamızın içerisine döndük. Buraya ekledik, artık montaj, e, geliri olarak yazıyoruz. Bir adet ne kadarmış? yüz on bir virgül otuz altı artı K D V şeklinde yapmışız. E, bunu da ekledikten sonra tutarlarımıza bir bakalım. Şöyle, e, üç yüz seksen bir lira otuz altı kuruş, altmış sekiz lira altmış dört kuruş K D V'miz, toplam dört yüz elli lira olarak işlemimiz gerçekleşti. Kaydet diyoruz. Faturamız başarıyla oluşturuldu ve bu faturayı onayladığımızda Ahmet Arif kişisine bunun çıktısını verebiliriz. Ürünlerle beraber montaj için gönderebiliriz şeklinde işlemimiz yapılacak. Burada diğer faturalardan farklı olarak direkt fatura olarak giriş yaptık. Faturasını direkt kestik ve montajla ilgili bir hizmet açılışımız yaptı. Diğer satışlardan farklı olarak. İlaveten bunun, e, satışı nakit olarak, e, yapılmış. Bununla ilgili nakit tahsilat yaptığımız için nakit tahsilat makbuzunu, e, orada kesiyoruz. Bunu da kasa işlemlerinde nakit tahsilat makbuzları kaydı yaparken göreceğiz. E, kasa işlemleri bölümümüz ayrı olacak. Banka işlemleri, çek işlemleri ayrı ayrı burada işleyerek ilerleyeceğiz. Bu modüllerimizi toplu bir şekilde, e, göreceğiz ki, e, daha rahat bir şekilde çalışalım. E, bunlarla ilgili, e, işlemimiz tamamlanmış oldu. Burada, e, baktığımızda, e, faturanın bakiyesi dört yüz elli lira şu anda açık duruyor. Kasadan işlemimizi kapattığımızda, e, kasadan işlemimiz nakit olarak kapatılacak. E, bakiyeler burada nakit kapatılacak. E, ilaveten hizmetle ilgili kartlarımızı hizmet yönetiminde takip ediyoruz. Buradaki listemize baktığımızda yapmış olduğumuz işlemleri de burada, e, görüyoruz ve burada hareketlerini takip ediyoruz. Ne kadar montaj geliri elde ettik, ne kadar temizlik giderimiz var, kırtasiye giderimiz var. Bunları da buradan takip edebiliyoruz. Hizmet yönetimi tarafından gelir ve giderleri takip edebiliyoruz. Mal satışı, yani stoklu ürünlerin satışı dışındaki kartlarımızı burada açarak takip ediyoruz.